Direne direne kazanacağız.
Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, sevgili dostlar, sevgili mücadele arkadaşlarımız, konfederasyonumuz, DİSK'in, DİSK'e bağlı yöneticilerimizin, sendikalarımızın yöneticileri, temsilcileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla, umutla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, çok tarihsel bir dönemde önemli bir buluşmada bir aradayız. Günlerdir bu ülkenin sokaklarında, meydanlarında, işyerlerinde, üniversitelerinde bu ülkenin onurlu yurttaşları, bu ülkenin gerçek sahipleri, bu ülkenin sahipsiz olmadığını herkese ama herkese gösteriyor. Ve böylesi bir tarihsel süreçte biz DİSK olarak bir kez daha yan yanayız, omuz omuzayız. Sevgili arkadaşlar, nasıl bir ülkede yaşadığımızı, nasıl bir ülkede yaşamaya mahkum bırakıldığımızı hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu ülkede öyle bir düzen kurdular ki bu düzenin bütün çarkları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak için dönüyor. Bu ülkenin milyonlarca işçisi, emekçisi 22 bin lira asgari ücrete mahkum edildi. Milyonlarca emekli 14.469 lirayla yaşamaya mahkum edildi. Bu ülkede TÜİK'in düzmece enflasyon rakamları üzerinden milyonlar açlıkla, yoksullukla yüz yüze bırakıldı. Vergideki adaletsizlikle yaşadığımız yoksulluk daha da derinleştiriliyor. Oysa sevgili arkadaşlar, en son söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Bu ülke, bu halk, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, çocuklarımız bu tabloyu asla ama asla hak etmiyoruz. Bunun tam tersi mümkün. Hepimizin çalışarak ürettiği toplam değeri hakça paylaştığımız, hepimizin insanca yaşayacağımız bir ücrete sahip olduğumuz bir ülke mümkün. Çocuklarımızın okullarını bitirdikten sonra işsizlikle değil, eğitimlerine uygun çalışma hakkına ulaşabildiği bir ülke mümkün. Kadınların ayrımcılığa uğramadığı, şiddete uğramadığı, eşit ve özgür olduğu bir ülke mümkün. Yani öyle bir ülkede yaşıyoruz. Olağanüstü coğrafyamız, yeraltı yerüstü kaynaklarımız, hepimizin verimli bir biçimde çalışarak ürettiği toplam değerle Bunların hiç ama hiçbirini, ne işsizliği, yoksulluğu, hayat pahalılığını, ne var bütün bu adaletsizlikleri, baskıyı, zulmü konuşmamamız gereken bir ülkede maalesef bugün bize bunları yaşatıyorlar. Ve böylesi bir ortamda sevgili arkadaşlar, Türkiye'yi, demokrasiyi ve bütün bir anayasal düzeni hedef alan akıl tanımaz, sınır tanımaz bir kötülükle karşı karşıyayız. Bugün ülkeyi yöneten siyasi iktidar toplumsal desteğini kaybettikçe baskıya, zora sarılıyor ve başta kendi siyasi rakipleri olmak üzere muhalefet eden, itiraz eden herkesi susturarak iktidarını sürdürmeye çalışıyor. Ve Türkiye'de serbest seçimler sürecine son vererek tek bir kişinin onaylanmasına dayalı göstermelik bir seçim için düğmeye basıldı maalesef. O nedenle bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Başkan'ın gözaltına alınması, bütün muhaliflerin susturulmaya çalışılması, gazetecilerin, sendikacıların, sanatçıların, herkesin baskıya uğramasının nedeni açıkça bu düzeni baskıyla ve zorla sürdürme politikasıdır.
Asla teslim olmayacağız.
Son yerel seçimlerde yenilgiye uğrayan iktidar, deyim yerindeyse kendisini yenen herkesten intikam almaya çalışmaktadır. Asıl olarak halkın iradesine ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesine meydan okumaktadır. Çünkü biliyorlar ki halkın iradesi artık bu iktidara yeter demektedir. Ve bunu kabullenmek istemeyen iktidar, iktidarını sürdürmek için her türlü baskı yoluna gitmektedir. Amaç bellidir sevgili kardeşlerim, amaç bellidir. Türkiye'yi bir asgari ücretliler ülkesi, Türkiye'yi patronundan daha fazla vergi ödeyen işçiler ülkesi, Türkiye'yi çalışan emekliler ülkesi haline getirirken istiyorlar ki susalım, itiraz etmeyelim. Türkiye'yi kadınların şiddet gördüğü, ayrımcılığa uğradığı bir ülke, gençlerimizin ülkesinden ve geleceğinden ümidini kestiği bir ülke, çocuklarımızın aç olarak okula gittiği bir ülke, gazetecileri, sanatçıları, siyasetçileri tutuklu olan bir ülke haline getirenler istiyorlar ki susalım, Verilenle yetinelim ve itiraz etmeyelim. İşte buna karşı emeğimize, ekmeğimize, memleketimize, geleceğimize, çocuklarımızın geleceğine sahip çıkmak için buradayız.
Birleşe,
Ve sevgili arkadaşlar, adını doğru koyalım. Bu yaşananlar, bu yapılanlar anayasal düzene fiilen son verme anlamını taşımaktadır. Ve Türkiye işçi sınıfı emekçiler bu durumun farkındadır. Her zaman DİSK olarak söylediğimiz gibi demokrasi işçinin ekmeğidir. Demokrasi yoksa ekmek de yoktur. Cumhuriyet tarihimizden de biliyoruz bunu. Ekmeğimizin en fazla küçüldüğü dönemler, ürettiğimiz değerden aldığımız payın en az olduğu dönemler, demokrasinin olmadığı dönemlerdir. Bir tanesi 12 Eylül 1980'dir. DİSK'in kapısına kilit vurulan, genel başkanlığın yöneticilerinin, yüzlerce yöneticisinin idamla yargılandığı o 12 Eylül dönemidir arkadaşlar, ekmeğimizin en fazla küçüldüğü dönem. İkincisi de şimdi 2018'den bu yana demokrasinin bütün kırıntılarını ortadan kaldırmaya çalışan, denge denetleme mekanizmalarını yok eden, hukukun üstünlüğünü, yargının bağımsızlığını yok eden, güçler ayrılığını ortadan kaldıran tek adam rejimiyle başlayan süreçtir. O nedenle sevgili arkadaşlar, bir kez daha hep beraber söyleyelim. Demokrasi işçinin ekmeğidir. Demokrasi yoksa ekmek de yoktur. O nedenle demokrasiye sahip çıkıyoruz, ekmeğimize sahip çıkıyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza.
Ve değerli arkadaşlar, bütün bu yaşananlar 85 milyon insanın hakkını, hukukunu, emeğini, ekmeğini, çocuklarının geleceğini tehdit etmektedir. Evet, tehlikede olan ekmeğimizdir. Tehlikede olan emeğimizdir, çocuklarımızın geleceğidir. Tehlikede olan demokrasidir, cumhuriyettir. O nedenle bugün başta Türkiye işçi sınıfı olarak bu büyük tehlikenin karşısında Yan yana omuz omuza olmak, mücadeleyi büyütmek ve bu tehlikeyi savuşturmak hepimizin tarihsel görevidir sevgili arkadaşlar. Ve buradan hep birlikte seslenelim. Baskıyı, zulmü kendi iktidarlarının güvencesi olarak görenler bilsinler ki bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçi sınıfından, emekçilerden, kadınlardan, gençlerden, yani halktan daha büyük bir güç yoktur. O nedenle sevgili arkadaşlar, halk 3 gündür bu ülkenin onurlu yurttaşları, 3 gündür bu ülkenin bütün sokaklarında, meydanlarında, üniversitelerinde, iş yerlerinde, neredeysek orada memlekete sahip çıkmak için barikatları aşa aşa iradesini ortaya koyuyor. Bir kez daha hep birlikte söylüyoruz. Bu iktidara artık yeter diyoruz. Bizi açlığa, yoksulluğa mahkum eden, çocuklarımızı geleceksizliğe mahkum eden, doğmamış torunlarımızın hakkını, hukukunu gasp eden bu iktidara da, bu politikalara da artık yeter diyoruz. Onun için yan yanayız, onun için omuz omuzayız. Hakkımıza, hukukumuza, emeğimize, ekmeğimize hep birlikte sahip çıkacağız. Bu baskıcı bezirganların iktidarını hep birlikte yerle bir edeceğiz. Unutmayalım ki sevgili dostlar, biz yan yana olursak, omuz omuza olursak, o yaklaşan 1 Mayıs'ta hep söylediğimiz o güzel marşımızda olduğu gibi zorbalar kalmaz gider, zorbalar kalmaz gider sevgili arkadaşlar. O nedenle bir kez daha söz veriyoruz. Biz varsak umut var, işçi sınıfı varsa umut var, DİSK varsa umut var. Haydi hep beraber, haydi hep beraber Türkiye işçi sınıfının mücadeleye ve örgütlenmeye çağıran o güzel sloganıyla kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hayır, yönümüzü bu tarafa, bana doğru dönün, bana doğru.
Şöyle, hayır abi. Şuraya, şuraya. Evet, gel, gel.
Yavaş yavaş yürüyor arkadaşlar. Pankart önüne geçmeyin.
Başkanım böyle mi geliyoruz?
Kapatmayacağız. Bu kapalı yol zaten ya, buradan geçeceğiz.
Tamam arkadaşlar böyle. Geliyoruz, yürüyoruz. Gel, gel. Aşağı.
Tam burayı göstersene. Bas bas bas.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk başkanım. Hoş geldiniz.
Müsaade edin.